Beril sinirlerini ve keyfini kontrol edemediği için bütün videolarda yemek yiyor. Kanalın adını değiştiriyorum.
Şekerim düşük ya.
Eat with Beril. <laughs>
<laughs>
Günaydın. Biraz daha gezmeye başlayacağız.
Ne var? Kirliydi.
Airbnb evlerinde şey olur ya, anahtar sakladıkları yerler olur <laughs> genellikle. Beril onun kutusunu temizledi. Eline aldı bir ıslak mendil. İlk önce evi, sonra ayakkabılarını, en son onu temizledi. Şimdi ne yapıyoruz Beril'cim? Buranın yerel şeyine biniyoruz değil mi? Martısına. Neydi adı? Scooter'ı?
Scroll. Scroll.
Scroll.
Bird.
Bird.
Her yerde kuş bu işler.
Üstünde, evet üstünde scroll yazıyor. Hop.
Çekilir misiniz?
Uygulamanın adı Bird. Sen indirmiştin değil mi uygulamayı? Ben de indireyim. Kullanırken izin ver ya. Tamam, Bluetooth'umu da kullan. Apple'la da giriş yap. Top secret. Böyle bildiğiniz bizim martı. Airbnb'ye aldığımız ev sahibine sorduk. Hani vatandaşı olmamız gerekiyor mu kullanmamız için, herhangi bir kural var mı dedi. Sadece dedi harita üzerinde, uygulama üzerinde belli alanlara park edin dedi. Biz de ona güvenerek öyle bir şey yapacağız. Yoksa 18 dakika parka yürüyeceğiz. Scroll'ları bir göstereyim.
Ben bir tane şarjı 62 olan buldum. Bir tane de 55 var.
Burada mı? İkisini alalım. Hangisi acaba? Uygulama bu arada Türkçe. Hemen size göstereyim.
Ben şu anda neredeyim?
O lokal kurallar. 18 yaşının üstünde iki kişi kullanmayın. Eldiven ve kask kullanın. Yürüyüş yollarına park etmeyin. Trafik kurallarına uyun. Bizim scroll scooter keyfimiz sadece 5 dakika sürdü. Abi, <laughs> ana caddede kullanamıyorsunuz çünkü yollar çok
Bisiklet yolu lazım. Evet ve inanılmaz eski Arnavut kaldırımın böyle aşınmış halini düşünün.
giden bir şey. Biz de bıraktık hem neydi burasının adı ya?
Yağmur başladı.
Yağmur başladı ve
Hem köprüyü geçmemiz lazım. Köprü sadece yaya için.
evet.
O yüzden aldık yolu, başladık. Hadi bakalım.
Bu arada bu köprüyü de size göstereyim.
Buyurun.
Beril fotoğraf çekiyor, ondan sonra size bir şey söyleyeceğim. Gel yavrum.
Geldim.
Şimdi sana bir soru.
Hı.
Böyle bir köprüm var, tamam mı?
Benim.
Cam.
Hı.
Camdan tavanı var atıyorum.
Hı hı hı.
Sen bu tavanı böyle bırakır mısın? Çok kirli değil mi abi tavan?
Yani bırakmam, şöyle bırakmam.
Güzel bir şey yapmışlar.
Ya şimdi bu çelik konstrüksiyonun hani daha hoş görüntülenmeye çalışılmış hali. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu adamlar bu tarz işleri çok seviyorlar. Bak karşıdaki yan dönmüş çay bardaklarını çek, göreceksin.
Yan dönmüş çay bardağı nerede lan?
Bak bildiğin ajda çay bardağını iki tanesini birbirine yan döndürüp kıçından şey yapmışlar.
Aa, İlginç. Şey değil mi bunlar? Tavus kuşu. Neydi bu?
Şey, tavuk kuşu.
Tavus kuşu. Reich Park'tayız. Buradan teleferiğe bineceğiz. Oradan da Üsküp diyesim geldi lan. Tiflis'i tepeden <laughs> izleyebileceğimiz bir yere geçeceğiz. Gidiş dönüş değil mi?
Bu kartı almanız gerekiyor. Biz totalde ne kadar aldık?
Metro Money. Şunu mu verdik?
12 liraya aldık.
12 liraya aldık.
2 lirayı kartın parası, 10 lirayı da git gel iki kişi. 2,5, 2,5, 5, 5, 5, 10. Şöyle görebilirsiniz zaten. Böyle yukarı çıkıyor. Bu aslında biraz şeyine.
Kestane teleferiğinin arkası.
Bir tane teleferiğine. Şöyle güzel güzel çok güzel şeyler var aslında.
That's inside just ice cream because I don't want the chocolate. Yeah. Frozen, that's like that. Milky that. Okay.
Heh. Sütü çok güzel lan.
Evet.
Domuz sütü müdür nedir falan diyormuş.
Burada çok Türk var. Şimdiye kadar karşılaştığım en fazla Türk burada. Büyük ihtimal turistik yer diye.
Evet ya, en fazla karşılaştığımız turist de böyle mesela şehrin en merkezi yeri şu an bizim bulunduğumuz Özgürlük Meydanı ama en çok turist de burada. Burası Tiflis'in doğal botanik bahçesinin olduğu bir tepe. Ayrıca Gürcü halkının da kutsal saydığı bir şeyin heykeli var. Bütün şehirden gözüküyor zaten bu. Bunu aşağıdan şehirden <laughs> görünce daha detaylı oluyor. Dibine gelince çok büyük bir heykel olduğu için göremiyorsunuz abi.
Evet.
Bak.
Hı. Gördün mü?
Ağaç girdi zaten oraya.
Şimdi yürüyerek iniyoruz. Normalde git gel aldık. Orada bir hata ettik. Bir 5 lira zarardayız. Dedik hem yürüyelim hem sohbet edelim. Bir yandan yiyorum.
Beril'le şimdi şeye geldik. Biraz indikten sonra Narikala'ya geldik.
Narikala.
İnşallah biz bu isimleri doğru okuyoruzdur ya. Alfabelerini bilmiyoruz. <laughs> Çevirince nasıl okunduğunu bilmiyoruz. Kendimizi revize ettik geldik. Senin altında bir hırka mı vardı? Sülfür banyolarının olduğu yere geldik. Buranın da en turistik etkinliklerinden bir tanesi sülfür hamamlarında banyo yapmak. Ya dışarıdan görsel olarak da güzel zaten. Ben size göstereyim şöyle. En ünlüsü de sanıyorum bu.
Bu arada bunların hepsi kilit, üstünde işte isimler yazıyor. Muhammed ve Sara. İnşallah birbirinizi bulup evlenmişsinizdir.
Onlar zaten birlikte oldukları için yazmıyorlar mı?
Ama birlikte olsam niye yazayım? Niye dilek tutayım ki?
Ne bileyim, sonsuza dek sürsün diye. Ne bileyim ben.
Bir şey diyeceğim bu arada, burası kokuyor.
Yavrum her hamam kokar. Olayı bu.
Bakalım arkasında var. Bina güzelmiş. Ama internette göründüğü gibi değil. İnternetten açar gösteririm sana.
İnanılmaz ihtişamlı duruyor.
Evet, internette inanılmaz ihtişamlı duran bir yer. Türkiye'de hani Osmanlı kıyafetleriyle size bir şey çektirirler ya, bu. Bunlar da sanırım Gürcistan'ın yerel kıyafetleri. Bak adam ne yazmış?
Puf and puf.
Bağımlı müptezel.
Buranın büyük ve önemli bir katedraline geldik. Buradakilerin inanışları çok açıkçası seçenekli değil diyeyim. Evet ama turist oranının inanışları daha seçenekli şu an için. Ayrıca dinlerinde çok bağlılar ve bunun nasıl anlatayım size? Yani bunun işte bu kadar gelen başlarına gelen iyi şeylerin ve kötü şeylerin işte onların meleklere dua etmeleriyle olduğunu düşünüyorlar. Hani bizdeki inanışa göre işte Allah'a dua ederim, Rabbimden gelir gibi değil. Daha çok meleklerle ilgili ve işte Hazreti İsa, Meryem Ana gibi.
Şükrederim.
Hadi.
Şu an Sameba Katedrali'ndeyiz. En ihtişamlı yapılarından birisi Tiflis'in. Olabilir. Arada bir konvoy şey yapıyor da. Deli gibi bir kutlama var, anlamadım ya. Bu arada bu da hani benim arka kısmımda kalan kısım, katedralin karşısında kalan kısım da çok iyi. Wow.
Oysa ki tam 20 cent donate ettim. Ayrıca donate ederken de aklımda sadece şu vardı. Ulan sen Müslümansın göt. Hristiyanın yayılması için niye bir bağış yaptın?
Beril bir kutuya donate attı. Donate box var içeride. Abi birileri attın değil mi?
Hayır, 20 cent attım.
20 cent attı ama öyle bir yankılanıyor ki. Hani bütün katedral dedi ki tamam 20 sentimiz oldu artık.
Yaşasın dedi, yaşasın.
Hristiyanlık yayılacak ve bütün Avrupa'ya ilerleyecek.
<laughs> Şimdi kahve içmeye gideceğiz.
Güzel bir görüntü. Çek bence. Evet, bizi kim görecek? Şuna bir baksınlar.
Arkadaşlar siz bizi bizim için izlemiyor muydunuz ya? 800 izleyici. Kuvars Kafe'ye geldik. Meşhur kahve bardağına sizleri çizdikleri yer. Selam selam. Aa, biraz Beril. Biraz aksaklık yaşadık. Hava biraz karardı gördüğünüz gibi o kadar saatle bu kadar saat arasında.
Ama geldik.
Evet, geldik, evimize dönmek zorunda <laughs> kaldık.
Buradayız.
Üstümüzü başımızı değiştirdik.
Ben bir kahve döktüm de.
Var mı? Oyun var mı normalde?
Hey, Nisan takvimi. 9'u 12'si ve 20'si 21'inde The Autumn of Springtime varmış. Of My Spring. Ramona varmış. Alfred and Violetta. Diamonds of Marshal de Fante. Niye gözükmüyor?
İnan bilmiyoruz, inan dilini anlamıyoruz anlasak.
Ben böyle bir yere yerleşsem ilk tiyatrosuna gitmek isterim hani. İlgi çekici böyle şeyler çünkü. Daha adapte edici bence.
Ama şeyi de öğrenmek lazım. Lokal dillerini de öğrenmek gerek bence.
O biraz işin mecburu ama yani hani sistematik bir şekilde aynı yerde yaşayacaksan zaten hani işin yerel kısmına hakim olmak zorundasın biraz da. Atıyorum sadece İngilizce bilip de burada gelip yaşamak çok da mümkün değil çünkü herkes İngilizce bilmiyor.
Evet.
İşin bir süresine kadar ya şey gibi bir şey bu hani. Türkiye'ye gelen birçok insan bir süre sonra Türkçe öğrenmek zorunda kalıyor biraz daha. Çünkü iletişim şart, yalnızlıktan sıkılırsın yani. Üstüne iletişim kurmak zorunda olunca da dili öğrenmek zorunda kalıyorsun zaten. Bu biraz sistemli ilerleyen bir olay belki.
Ya Üsküp'teki gibi de bu arada hani çok turistik yerlere de gitseniz, hadi Üsküp'te Türkçe biliyordu çoğu insan Müslüman olduklarından ve işte bir ailesinin bir kısmı Türkiye'de yaşadığından, ama burada turistik yerlerde İngilizce bilinmemesi gibi bir problem de var. Bu da meşhur <laughs> yine turistlere sorup neydi? Clock Tower. <laughs> Saat kulesi.
Oldu? Hayır canım.
Bu.
Aa.
Bu.
Hayır canım dedi.
Hayır canım.
Son dakika reddet.
Gerçekten çok farklı parçalardan yapılmış. Tamam, çekmiyorum bu arada. Tamamı şöyle. Çok farklı parçalar yer alıyor. Tuğlalar, yapı yamuk. Hani güzel, hoş.
Geldik. Mtatsminda.
Mitatsminda Park. Oo, tepe ya soğuk ya bura.
Mtatsminda Park. Tabii tepedeyiz. Girişte bir ticket office var. Ama bize girişin ücretsiz olduğunu söylediler. Ya biz geldik, her yer kapalı Luna Park'ta. Ama dün akşam aşağıdan baktığımızda her yer ışıl ışıldı. Şimdi Beril'le birlikte şeye bakıyorduk. Taksiyle, Bolt'la geldik. Hani fenikülerle geri dönelim. Ama feniküler 27 dakika yürüme mesafesi gösteriyordu. Ulan bir parkın içerisindeki bir şey nasıl 27 dakika gösterebilir?
Evet, çok ilginç. Biz bir ara yoldan hemen iniverdik ve 2 dakika.
Evet.
Ah seni yerim.
Şu an 2 dakika gösteriyor. Aynı yer. Beriller tatil yerinde olduğu gibi yine klasik bir şey buldu. Helal ve Battlefield.
Ay. <laughs> Çok güzeldi.
Teleferik değil bu. Pardon, fenikülere binin.
Feniküler.
Biz gece bindik. Güzeldi. Gündüz de ayrı bir güzel olduğunu düşünüyorum. Tam böyle katedrali görüyorsunuz.
Özellikle evet, kesinlikle çok güzeldi.
Çok iyi.
Işıklandırması falan çok hoştu. Ama mesela şey çok hoşuma gitti benim. Ben fenikülerin fotoğrafını karlı havada gördüm ve mükemmeldi.
Evet. Yani binin buraya geldiğinizde Luna Park'ta işiniz <laughs> olsun olmasın bir fenikülere binin. Biz şimdi biraz fabrika dediğimiz yere geçelim. Çok merak ediyoruz. Yemek yiyebilme imkanımız varsa orada yemek yiyeceğiz. Yoksa şeye gideriz. Bence.
Hı.
Yine bizim o taraflarda bir yerde yemek yeriz.
Tamam.
Kaliteli restoranlar var çünkü orada. Biz fabrikaya gidemedik. Gittik. Fabrika şöyle bir şey. İçmek istiyorsanız, takılmak istiyorsanız bir cuma akşamı, cumartesi akşamı arkadaşlarınızla bir Bomonti havası var.
Evet.
<laughs> Bomonti ada havası var. Birden çok restoranlar yan yana, kapalı bir cadde içerisinde, kapalı bir sokak içerisinde. Alkol potansiyeli yüksek genç insanlar Biz yemek yiyecek yer bulamayınca geri döndük. Çok kalabalık. Gerçekten alkol içip takılmak istesek, yani mesela uçağımız bu gece değil de yarın olsa mesela takılınırdı. O yüzden dün gittiğimiz yerin bir yan dükkanında Bernard'ın
Asya'sına geldik.
Asya'sına geldik. Asya'da değil aslında, sushi yazıyor burada. Biz niye Asya?
Ya Sushi Asya diye. Sushi and more.
Saat Tiflis'te 1.30, 4 kalkışta uçağımız var ve biz Bolt'tan her zamankinden farklı olarak ne çağırdık Beril?
Tesla.
Yaklaşık iki katı fiyatı. Normalde 25 lira iken bakalım Tesla 50 lira. Bir dakika sonra bizimle birlikte abimiz, bekliyoruz. Biz geldik, havalimanındayız.
Evet, pasaport kontrolünden geçtik. Pasaport. Ben galiba Kıbrıslıyım.
Passport kontrol.
Ondan sonra yani kolay oldu şu an için, bir sorun olmadı. Şimdi biraz gezelim diyoruz. Bakalım neler var neler yok.
Evet, biz havalimanındayız.
Azıcık alışveriş atalım kendimize.
Videoyu da burada bitirelim. Beğendiyseniz beğen butonuna basın.
Beğendiyseniz sağ olun be.
<laughs> Yorum atın. Abone olun.
Çok yorgun çıkıyorum, beni daha fazla çekme.
Diğer videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.